Sevgili arkadaşlar, Scum'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölüm demeye laf ister gerçi. Halen daha İstanbul'dayım. Bu sebepten ötürü bu 0.8 güncellemesini size telefondan aktarıyor olacağım. Şimdi 0.8 güncellemesi dün itibariyle geldi ve artık böyle açık bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şimdi POI ile yani yeni eklenen konum yani nükleer santral ile başlayalım. Nükleer power, güç santrali, enerji santrali geldi. Epeyce büyük bir alan C2 yanlış hatırlamıyorsam bölgesinde ya da C0 bölgesinde sağ tarafa doğru yeni açılan bölgelere doğru derenin kenarında kalıyor. Tam konum hatırlayamıyorum şu anda. Yeni bir radyoaktif bir bölge. Bu bölgeye radyoaktif kıyafetiniz, maskeniz vesaireniz işte hazmat suitiniz olmadan girerseniz radyasyon zehirlenmesi gibi şeyler yaşayabiliyorsunuz. Klostrofobik koridorlarla beraber böyle son derece keyifli bir alan olmuş açıkça söylemek gerekirse. Radyasyon kısmında, şimdi radyasyon konusunda şöyle bir olayımız var. Ölümcül tabii ki bir radyasyon olayı veriyor ve bunu ölçebiliyoruz. Maksimum radyasyon seviyesi 60, ne diye geçiyor bu? Sieverts diye geçiyor. 0.1'e kadar edge'lerde, yani en kenarlarda çok düşük seviyelerde, en merkezde radyoaktifte böyle çekirdeğin olduğu yerlerde çok yüksek değerlere ulaşabiliyor. İki type of contamination it can cause, yani external ve internal. İki çeşit kontaminasyona sebep oluyor, bulaşmaya sebep oluyor, yani daha doğrusu rahatsızlığa sebep oluyor. İç tarafta oluşabilecek bir rahatsızlık ve dışarıdan olabilecek rahatsızlıklar. Nefes almak, işte deriyle temas etmek gibi şeyler de dışarıdan oluşuyor ve açık yaralar ve kıyafetler buradan kontamine oluyor ve bununla beraber işte enfeksiyon vesaire tarzı şeyler oluşabiliyor. Aynı zamanda ya bunu engellemek için tabii hazmat suit giymemiz gerekiyor. İçte oluşacak şu durumlarda, içsel şeylerde de çok fazla maruz kaldığımız zaman metabolizma bazında vücudumuzu etkileyebiliyor negatif bir şekilde. Bunun için de tabii ki de en garanti yolu maske ve hazmat suit komple takıyor olmak ve bir Geiger sayıcısıyla, bu da eklendi. İki tip var. Eski bir şey craftlanabilen var. Bir tane de bulabildiğimiz var. Bunları bulabiliyoruz. Analog ve improvised olan var. Bir de normal bulabildiğimiz var dediğim gibi. Bu sesinden bunun ne kadar fazla ne kadar az olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi iki tane hazmat suit'imiz var. Modern versiyonunda eğer yanlış hatırlamıyorsam zırh da var sevgili arkadaşlar. Bakalım bir modern more inventory space and armor vest can be worn below the suit. Highly visible. Okay. Inventory'si büyük. Turuncu olanı şu arkadaşın. Bu arkadaşın envanteri büyük. Altına çelik yelek veya yelek tarzı bir şey giyebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki bölgeye girdiğimiz zaman hani daha fazla taşıma kapasitesi artı üzerimizde yelek olacağı için daha az yaralanma durumu söz konusu.
Vintage dedikleri eski usul olan hazmat suit'de <laughs> çevreye daha güzel şey yapıyor. Looks cool. <laughs> Yani güzel görünüyor. Çevreye daha iyi kamufle oluyor. Zırh seçeneğimiz yok ve daha az envanter alanıyla böyle bir durum söz konusu. Yani tercih muhtemelen eğer PvP durumu söz konusuysa bu şeyden gidecektim. Ben kamuflajdan giderim. İki eski olandan giderim diye düşünüyorum. Bakalım bakalım. Durability 80 ve üzerinde full protection sağlıyor. Durability 30'un altına düştüğü zaman, yani dayanıklılık can seviyesi bu kıyafetlerin 30'un altına düştüğü zaman hiçbir kuvvet şey yapmıyor. Damage aldığında da, yani hasar aldığında da bu kıyafetler duct tape dedikleri, yani o şeyle, koli bandıyla tamir edebiliyoruz. Şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bölgeye girerken su, yeme, içme ve işte tuvaletimiz gibi ihtiyaçlarımızı halledip ondan sonra bölgeye girmemiz gerekiyor. Çünkü bölge içerisinde maskemizi çıkartamıyoruz. Şimdi burada hastalık seviyeleri C1, C2, C3, C4 şeklinde anlatmış. C1'de %5 ve %10 dead cells, symptoms, fatigue, weakness and leukopenia dedikleri bir şey. Şimdi semptom leukopenia'nın ne olduğunu bilmiyorum ama yorgunluk ve güçsüzlük durumu söz konusu. %5 ila %10'luk bir ölü hücre durumunda. %10 ve %20 C2 durumunda saç kaybı, random kanayan yaralar oluşuyor. C3 seviyesine geldiğimizde diarrhea, vomiting, yani ishal, kusma, baş dönmesi ve ağır bir leukopenia diye bir şey oluşuyormuş. %35 ve %100 arasında ise nausea, baş dönmesi, vomiting, kusma, severe diarrhea ve death, yani çok ciddi bir ishal ve ölüm ile sonuçlanır. Yani kıyafetinize şey yapın sevgili arkadaşlar. Regeneration rate of dead cells depending on severeness. Şöyle C1'deyken %3 oranında geri, %0.3 oranında hücrelerin geri şey yapılma ihtimali var. İyileşme ihtimali var. C2'de %2, C3'te %0.1, C4'te de herhangi bir şekilde şey yok. Yani C4 hastalandıysanız öleceksiniz. Öyle görünüyor sevgili arkadaşlar. İki tane treatment durumumuz var. Bu iki tane treatment'ta C4 Phoenix Tears cure all of it can only be possible It's only possible cure for C4 diyor. Şimdi Phoenix Tears biliyorsunuz bu bir tane iğne vardı. Şeylerden çıkan. Medic Box'lardan çıkan bir tane iğne vardı. Bu %100'ü fullüyor. C4'ün tek kurtarıcısı o. Yani o olmadan C4'ten kurtulma ihtimalimiz yok. Potasyum iodine pill, yani potasyum iyotlu şeyleri yeni eklenmiş oyuna, hapları. Bunlar bize şey yapıyor. Tabii one pill can block 2 SV for half an hour. Yani bir tane hap aldığımız zaman iki şeylik radyasyon değerinin adı neydi ya? Az evvel bakmıştık ona, dur bakayım. Ne demiştik biz ona? Geiger Counter'ın ölçtüğü şeyin adı neydi? Sieverts. Ha, Sieverts. İki Sievert'i engelliyormuş. Yarım saatlik. Daha fazla almak süreyi uzatıyormuş fakat daha güçlü yapmıyormuş. After that time the blocked radiation returns. Yani iki şeylik bir seviyeye kadar atıyorum hapı aldık, kıyafetsiz bir şekilde iki Geiger makinamızda iki Sievert'lik bir seviyeye gelene kadar bölge içerisinde maskesiz gezebiliriz bu ilaç var ise yarım saat ya da daha uzun sürelerde. Nightmare Fuel is definitely okay. Uranyum ve graphite. Şimdi bunlar, graphite biliyorsunuz uranyumu stabilize eden bir maden. Uranyum da zaten en şeyi. Special New Wardrobes, yani özel yeni gardıroplar varmış bölge içerisinde. Bunları bakmamız gerekiyor. Bunların içerisinde Hazard Protective Gear. <laughs> Okey. Şimdi sol taraftaki uranyum, sağ taraftaki graphite. Uranyumu graphite'in içine sokup stabilize ediyorlar. Öyle bir mantığı var. Bunların ikisini de bulabiliyoruz anladığım kadarıyla. Çok yüksek radyoaktivite seviyesine sahipler. Bunları taşımak ve extract etmek istiyorsak, bölge dışarısına çıkartmak istiyorsak bunun için uranyum container, sealed uranyum container'a ihtiyacımız var. Bunun iki çeşidi var. Bir tanesini biz kendimiz yapabiliyoruz. Diğeri de bulabiliyoruz. Dolayısıyla bunlar bölgeye girip bu şeyleri alırken, uranyum ve graphite toplarken bizim için önemli olan parçalardan birisi olacak. Şimdi modüler base building'e geldik. Çokça istenen bir şey olduğunu söylüyor. Base building elementleri işte olacakmış. Bayrak mantığında geçiyor. Make a perfect island gateway before someone blows up with C4. First impressions.
Okuyorum, okuyorum. Blueprint tarafında tabi bayağı bir değişiklik göreceksiniz şimdi. Bir sürü bir şey değişti orada. Tabii parçalar tek tek böyle ayrı ayrı seçilebiliyor ve stabilite durumu söz konusu. Yani aralara böyle destek kolonları vesaireler koymamız gerekiyor ve stabilite bazında eğer stabilite sıfıra düşerse yıkılma durumlarına söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Dediğimiz gibi işte bir tane çubuğun üstüne kale, yayında da söylediğim gibi yapamıyoruz. Seviyeler de var. Çubukla başlıyor, kalasa gidiyor, metale gidiyor, tuğlaya gidiyor ve betona gidiyor. Yani toplamda 5 adet seviyemiz var. Bunlara da tabii ki gerekli kaynakları vererek upgrade edebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Burada da güzel böyle bunker ve benzeri şeyler göstermişler. Son derece güzel, keyifli görünen, güçlü duran binalar yapabiliyoruz. Tabii bunun rampa artık işin içine geldi. Aracımızı garajın içine bir garaj yapıp içerisine koyabiliyoruz. Ya da böyle sığ bir su alanına koyup içerisine botlarımızı kapatabiliyoruz. Bunların hepsi yapabildiğimiz şeyler arasında çok da güzel olmuş görünüyor. Tabii ki hemen bu videoyu izlediğiniz zaman halen daha hotfix gelmemiş olabilir. Bazı sıkıntılar var. Toparlayacaklardır. Böyle büyük bir update'ten sonra böyle bir şeyin olması çok normal. Şimdi gardening, bahçe, bahçıvanlıkla alakalı şeyler geldi. Bu da çok güzel. Vegetation, artık bir şeyler üretebiliyoruz ve bu sayede survive etmemiz, <clears throat> hayatta kalmamız daha kolay, daha keyifli bir hal alıyor. Şimdi bunlar için gardenlar yapıyoruz benim anladığım kadarıyla. Garden plot oluşturuyoruz. Blueprint ile tabii ki de oluşturuluyor ve istediğimiz yere koyabiliyoruz gibi görünüyor. Ve neler eklenmiş? Bunların tohumlarını bulabileceğiz sevgili arkadaşlar. Kırmızı soğanlar eklenmiş. Biber, havuç, kabak, çili biberi yani acı biber, domates, <laughs> ıspanak, lettuce, marul, cucumber, <coughs> salatalık, patates, mısır, karpuz, kabak, cabbage, lahana özür dilerim, tatlı kavun, brokoli, sarımsak, elma, armut, biber, cherry, çilek tarzı şeyler, fig de fig dediği de incir. Bunları şey yapabiliyoruz. Aynı zamanda muhtemelen söylemedikleri bir de ot var. Marihuana var. Onu da ekleyebiliyoruz diye biliyorum. Bunun için tohuma ve bu tohumlar var. Böyle bölge bölge plotun içerisinde bölgeler var. Bu bölgelerden bir tanesi seçip tohumunu koyuyoruz. Daha sonra da fertilizer yani gübre koymamız gerekiyor. 3 şekilde sulama durumu söz konusuymuş. Interact edip water container'la yani su container'la sulayabiliyoruz. Yağmur ile şey yapabiliyoruz. İşeyerek bile yapabiliyormuşuz. Böyle güzel 3 tane yöntem varmış.
Yeni eklenen burada şeyi görebiliyoruz. Sulama dalgasını görebiliyoruz. Bununla beraber elimizle falan da toplayabiliyoruz. Şimdi fertilizer'a ihtiyacımız var. Yani gübreye ihtiyacımız var. Bunun iki çeşidi var. Organik ve industrial. Organik olan büyüme hızını %25 oranında bir dakika. Will increase growth speed of the plant by 25% and increases chance of successful harvest by 5%, while industrial increase growth speed by 50%. Harvest. Okay. Organik gübre hızını, büyüme hızını şeyin, çiçeğin neyse işte %25 oranında arttırıp başarılı bir toplama işlemini %5 oranında arttırıyormuş. Endüstriyel arkadaş ise %50 oranında hızlandırıyor ve %10'luk bir toplama yani hasat artışı sağlıyor. Fertilizer, everything's your good night. Nope, surprise. Nature wants to claim your field. Still a danger. Weed. Ha tabii weed durumu söz konusu. Weed dediğimde şey yabani ot durumu söz konusu. Bunlar da bizim için nedir? Önemli şeyler. Bunları da Chemical Tools, Herbicide, Pesticide and Fungicide dediği 3 adet farklı şeye ihtiyacımız olacak. Bunlar da tabii ki de işte böcekleri öldürmek için, fungi dedikleri farklı böyle bakterileri öldürmek için ve pest dediği işte hayvanları, böcekleri öldürmek için işte 3 tane farklı sprey var. Bunları da bulup tohumlarımızın, ektiğimiz gübrelerin, sebzelerin, işte meyvelerin iyi kalmasını sağlamamız gerekiyor. Kürekler de gelmiş. Hoe dedikleri küreklerimiz gelmiş. Çok güzel. Modüler araçlar sevgili arkadaşlar, modüler araçlar da çok tabii önemli ve beklenen bir parçaydı. Modüler araçlar gelmiş. Şimdi bizim eski araçlarımız var. Fakat yeni iki adet, eğer yanlış hatırlamıyorsam, araç eklendi. Ya da bir adet mi eklendi? Tam emin değilim. Öyle bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki bazı parçalar halen de ekleniyor, eklenmeye devam ediyor. Ama bu araçlar için bayağı bildiğin yani sağda solda bulabiliyoruz bu araçları bu arada. Satın da alabiliyoruz hazır bir şekilde. Fakat sağda solda bulduğumuz zaman motoru falan bile olmayabilir. Yani hiçbir şey olmayabilir ve aracı ittirme mekaniği de gelmiş. Bir arkadaş sana yardım edebilir. Daha iyi bir şekilde, daha hızlı bir şekilde ittirebiliyorsunuz gibi durumlar var. Bu çok güzel. For wheels you need a car jack. Yani tekerlekleri değiştirmek için şeye ihtiyacımız var. Kriko'ya ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar. Oha. Bu çok güzelmiş. Dünya yani Şeyde haritada bütün eksik parçaları bulabiliyoruz ya da satın alabiliyoruz. Satın almaya kalktığımız zaman yalnız çok ciddi bir masrafa sebep oluyor. Haberiniz olsun. Eski araçlar halen daha bulunabiliyor. Eski araçlar halen daha satın alınabiliyor. Ancak yeni aracımız böyle bir tane hatchback bir aracımız söz konusu. İşte bunların üzerine zırhlandırma vesaire yapabiliyoruz. Zırhın etkinliğiyle alakalı bir sıkıntı var şu anda. Güncellemeyle toparlayacaklardır diye tahmin ediyorum. Yani zırh koyuyorsun ama mermi hala içerisinden tıkır tıkır geçiyor böyle. Garip bir durum. Düzelecektir diye düşünüyorum dediğim gibi. Şimdi bankacılık sistemi. Şimdi bankacılık sistemi bayağı değişik bir olay ve önemli bir olay. Artık respawn etmek için, tekrardan doğmak için paraya ihtiyacım var sevgili arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Şimdi all players have bank accounts set by default. Bütün oyuncuların banka hesapları otomatik olarak var. Default bank account balance is zero. Yani başlangıç paramız sıfır. Players can deposit money on the bank account in outpost by visiting the bank or the ATM machines which are scattered throughout the island and the numerous POIs. Karakterler outpostlardaki bankayı ziyaret ederek ATM'ye para yatırabilirler ya da ATM makineleri, haritanın etrafına dağılmış ATM makinelerini kullanarak da yine para yatırabilirler. Unlimited amounts of money can be deposited in the bank. Sınırsız sayıda parayı bankaya yatırabiliyoruz. ATM machines have a deposit withdrawal limit which refreshes over time when used out. ATM makinelerinin belli bir sınırı var. Deposit yani yatırma ve çekme sınırı var. Yani her ATM makinesine işte 20 bin doları tek seferde böyle lök lök diye yatırdığın zaman işte 15'ini alıyor, 5000'i kalabiliyor belki de, onu sana geri veriyor gibi bir durum var. Players cannot withdraw or deposit money from ATMs without a valid credit card. Geçerli bir kredi kartı olmadan, geçerli bir kartınız olmadan ATM'lerden herhangi bir şekilde para yatırma ya da çekme işlemi yapamıyorsunuz. Kredi kart, Starter Bank Card. Şimdi kredi kartlarının 3 tane farklı kredi kartı olduğundan bahsediyor. Starter kartı, klasik kart, gold kart şeklinde gidecek. Onları da bir anlatalım bakalım. Starter Bank Card. With each respawn players gets this card in his inventory. Okay. Başladığımız zaman standart banka kartına karakterimiz envanterinde sahip olacak. Bedava, doesn't have protection, which means anyone can add or remove money from this account. Ha, şimdi şöyle bir twist var sevgili arkadaşlar. Bu starter kartı içerisine para yatırabiliriz. Fakat bunun herhangi bir şifresi yok. Dolayısıyla fiziki bir kartta olduğu için ölürsek ve üzerimizden işte bu alınırsa herhangi birisi istediği gibi para yatırıp çekebilir. It can be disabled from the banker if it's lost. Kaybolursa disable edilebiliyor kart. Daily limit 500 dolarlık bir deposit ve withdrawal şeyi var. Yani bu kart sahibiyseniz bir gün içerisinde maksimum 500 dolar para yatırabilir ya da çekebilirsiniz.
Evet, klasik banka kartı 100 dolara mal oluyor sevgili arkadaşlar. Bankadan ya da herhangi bir ATM makinesinden satın alınabiliyor. Ve bir haneli bir güvenlik şifresi var. Yani bir haneli bir safety pin durumu söz konusu. Günlük limiti 1000 dolar şeklindeymiş. The player gets one free renewal if it's lost. Okey. Eğer kart kaybolursa bir seferliğe mahsus bedavadan kart yenileniyor. Eski kart iptal ediliyor. Fakat ondan sonra tekrar kaybolursa yeni şey full price vermek zorunda. Gold Bank Card, yani altın karttan bahsediyoruz. Bu 5000 dolara mal oluyormuş. 2 digit pin protection durumu varmış. Yani iki haneli bir şifreleme sistemi varmış. Günlük limiti 5000 dolar şeklindeymiş. The players can 5 tane free renewals when it's lost. Kaybolduğu zaman 5 defaya mahsus bedava şey yapabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. The previous card is cancelled with new eski kart iptal edilirse yeni bir iki haneli şey koyuyoruz. Most importantly, it unlocks the gold purchase option. Ha, şimdi oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar, Gold Bank Card'a sahip olmadan altın külçe olarak satın alamıyoruz. Bu da demek oluyor ki Gold Card'a sahip olmadan shelter'ımızda, sığınağımızda doğamıyoruz. Çünkü sığınakta doğmak için altına ihtiyacımız var. Gold can be bought only with the gold card at any banker in any outpost. Altın sadece bankalarda, yani outpostlardaki bankalardan satın alınabiliyor. The purchased gold is deposited to the player's account. Satın alınan altın hesabınıza geçiyor. The initial gold price is 1000 dolar per unit for purchasing by players. The gold price is 750 for purchase by bankers. Şimdi purchasing by players. Okey. Yani bankadan satın aldığımız zaman 1000'den satın alıyoruz. Fakat bankaya satmaya kalkarsak 750'den satabiliyoruz biz. Yani demek ki arada böyle bir 250'lik bir durum söz konusu. The gold buying capabilities defines how much gold a banker can buy. If this number reaches zero, the banker cannot buy any more gold. Bankacının satın alabileceği bir altın limiti var. Dolayısıyla her outpost'ta elimizdeki bütün altını dumplayıp kurtulamıyoruz. Onların da bir limitleri var. Alabilecekleri bir sınır var.
For each 10% reduction buying capabilities, the trader will reduce the buying price of gold by 2%. %10'luk her düşüşte, bu kapasitenin %10'luk her düşüşünde fiyatta %2'lik bir geriye çekilme durumu söz konusu oluyormuş. Yani daha az para kazanacağız sattığımız zaman. Total gold units can be purchased at the banker. Regeneration rate of the gold units are determined by the outpost economy status. In the other words, more players use the outpost, the higher the economy status will be. Tabii daha çok aynı şeyi daha çok kişi kullanırsa bankayı, o bankadaki işte potansiyel ve şey ekonomi daha iyi olacaktır. Each card has player's nickname on it and account number. You can also transfer funds between accounts using transfer option. Bank or ATM. Her kartın üzerinde kişinin nickname'i ve hesap numarası yazılıymış sevgili arkadaşlar. Hesaplar arasında ATM ve bankaları kullanarak transfer yapabiliyormuşuz. Para transferi yapabiliyormuşuz. For each transaction, bankers takes provision of %2 while the ATM takes provision. Okay. Her transaction'da %2 eğer bankadan yapıyorsak, %5 de ATM'den yapıyorsak bir vergi, bir böyle bir şey alıyorlar. Para alıyor bizden. Respawn rework durumu söz konusu dedim. Random and select respawn will be now paid in credits. Random respawn by default cost 250. Default yani standart olarak herhangi bir değişiklik yapılmaz ise random bir lokasyona doğmak istiyorsanız hesabınızda 250 dolar olması gerekiyor. Eksi 2500'e kadar düşebiliyorsunuz. Sektör spawn'ı atmak istiyorsanız 1, shelter yani sığınak spawn'ı atmak istiyorsanız altın ile, o da bir altına mal oluyor. Yani teknik olarak altın kartı aldıktan sonra 1000 dolara mal oluyor her sığınak spawn'ı yapmanız için. Permadeath için bahsediyor. Negatif balansı maksimum 2500'e kadar gidebiliyormuş. 2500'ün threshold'un üstüne şey yapacak olursa permadeath oluyor ve yeni bir karakterle oyuna girmesi gerekiyor. Fame Rework. Şimdi Fame kısmı tabi şan kısmı boşa çıkmadı. Böyle bir durum var. Tabi doğmak için eskiden şan puanı kullanıyorduk. Fakat şimdi farklı bir durum söz konusu. Players won't go into negative fame points anymore. Eksiye düşmek yok Fame'de. The fame influx, a constant stream of fame points that happens while player is logged into the game. Fame yani şan oyuna dahil olduğunuz süre boyunca 0.05 dakika yani per minute, gerçek zaman dakikasında 0.05 fame puanı olarak artıyor. Yani oyunda ne kadar uzun süre aktifseniz o kadar çok fame puanı kazanıyorsunuz. This means that the player gets one fame point for each 20 minutes spent. Yani her 20 dakika harcadığınız zaman bir fame puanı, şan puanı kazanıyorsunuz. 3 point real time olarak da saatlik 3 fame puanı kazanmış oluyorsunuz bu durumda.
Players get additional fame points that could be constant or over time depending on the activity. Basically, whether you have the island brings the number of fame points depending on the activity you might see in the medium chance. Bring your last time up. Okay. Looting items. Number of fame points gained depends on the item variety. Evet, şimdi fame puanını kazanma oranının şeylerini gösteriyor. Bir şeyleri lootladığımız zaman bulduğumuz loot'a göre fame puanı şey yapıyor. Selling items, bir şeyleri sattığımız zaman onun miktarına göre ve kalitesine göre ve işte cinsine göre belli bir fame puanı kazanıyoruz. Raising attributes to the max, doing a kill box. Bir yeteneğimizi maksimuma getirdiğimiz zaman, bir yeteneğimizi yükselttiğimiz zaman bir fame puanı geliyor ve kill box yaptığımız zaman ekstradan fame puanı geliyor. A few examples of significant actions that make you lose fame points. Suicide ettiğimiz zaman %50 fame puanı kaybediyoruz. Bakın, çok önemli şeyler bunlar sevgili arkadaşlar. Suicide, yani kendinizi öldürdüğünüz takdirde %50 fame puanı kaybediyorsunuz. Buying loot. Number of fame points lost depending on item variety. The prisoner can't purchase anything at the trader without fame points. Item availability depends on the number of fame points. Bakın, bu çok önemli. Sizin şan puanınıza göre sevgili arkadaşlar trader'dan herhangi bir şey satın alamayabilirsiniz. Ve satın alabileceğiniz şeylerin limiti de şan puanınıza göre, fame puanınıza göre değişiyor. Failing a lockpick. Number of fame points lost depending on the lock type. Lockpick artık fail'ladığımız zaman, yani bir anahtarla kilit açmaya çalıştığımız ve başarısız olduğumuz zaman kilidin cinsine göre fame puanı kaybediyoruz. Bu altın kilidi patır kütür açmaya çalışan arkadaşlar, sizin için kötü o haber bu yani, haberiniz olsun. Getting killed by another player. Aynı zamanda başka bir kişi tarafından öldürülmek de fame puanı düşürüyor. 3 boyutlu ses desteği oyuna gelmiş. The goal of 3D audio is provide listener with audio experience of mimics real life. 3 boyutlu bir deneyimi gerçek hayatı mimik etmeye, canlandırmaya çalışmış. Daha böyle güzel, gerçekçi bir deneyim bize yaratmak için özellikle kulaklık takılırken bir durum söz konusu olmuş. Evet sevgili arkadaşlar, çok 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 teşekkür ediyorum bunu izlediğiniz, katıldığınız için bana. Güzel bir update, keyifli bir update. Ben tabii şimdi halen daha İstanbul'dayım ve bir süre daha İstanbul'da olmaya devam edeceğim. 1,5-2 hafta daha buradayım. Ondan sonrasında geleceğim ve hani tekrardan oyunlara devam edeceğiz. Dolayısıyla şu ana kadar ancak buradan böyle bu şekilde yardımcı olabiliyorum size. Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki böyle videoda, yayında, bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Lütfen aklınıza gelebilecek bütün soruları yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyor olacağım. Haydi bay.